Merhaba, bugün sizlerle bu çantayı yapacağız. İnanılmaz kolay ve tam olarak bir günde biten, hatta bir gün demeyeyim birkaç saatte örebileceğiniz bu çantanın yapılışını öğreneceğiz beraber. Hem elimizde kalan iplerimizi değerlendiriyoruz hem de ortaya çok şirin şeyler çıkıyor. Bakın böyle arkasında çevirdiğimde bu şekilde. Bu çantaya istediğiniz renkleri katabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Ben siz çok isteyince henüz çıt çıtını dikemedim burada. Evet, buralara çıt çıtlarını takabilirsiniz. İsterseniz belki fermuar kullanmayı seviyorsanız çantalarınızda tam buraya bir fermuar yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yani kartlık olarak kullanabileceksiniz ya da bozuk para, aslında gerek yok fermuarı ama içiniz rahat edecekse oraya bir de fermuar ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi çok basit, hemen yapabileceğiniz ve bu örneği de birçok çantaya da uygulayabilirsiniz bu arada. Her çantaya yakışıyor. Şimdi elimde benim bir bu ipim vardı. Böyle ben kağıt ipleri çile haline getiriyorum. Böyle kullanmayı tercih ediyorum. Bakın bir de bu rengim vardı. İkisinden birini seçmek istedim ama daha az olan ip <laughs> evet, onu seçtim. Çünkü diğer ipten daha vardı. Şimdi 20 tane zincir çekeceğim. Çünkü elimde 19 tane sık iğne olması lazım. 19 sık iğne olduğu zaman model için tam yetiyor. O yüzden zincirlerimi burada çekmeye başladım. 20 olana kadar çekiyorum. Dediğim gibi bu modeli başka çantalara da uyarlayabilirsiniz. Sırt çantalarına da çok yakışıyor. Plaj çantalarına da çok yakışıyor. Gayet güzel bir model. Şimdi hemen bakıyorum. 20 taneyi tamamladık. Hemen dönüyorum. Bakın ilk zincir boşluğuna değil, ikinci zincir boşluğuna hemen sık iğnemi yapmaya başladım. Bu şekilde her bir zincir boşluğunu sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geleceğim. Şimdi buraya geldikten sonra elimde 19 tane sık iğne olması lazım. Bakın burada hemen ben sayıyorum. Tam olarak elimde 19 tane sık iğne var. Şimdi hemen bir zincir atıyorum. Döndürüyorum örneğimi. Bakın. İlk zincir boşluğunu bu sık iğnenin tepesine bakın. Hemen battım. Bir sık iğne yapıyorum. Şimdi aynı boşluğa bir doladım bakın. Batıyorum. Hemen çıkardım. 3 tane ipim var.
Üçünü birden alıyorum. Buna yalancı trabzan diyoruz. Hemen bir tane daha doladım. İkili trabzan yapacağız şimdi. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Bakın bu şekilde yelpaze gibi oluyor aslında. Bakın 1, 2, üçüncüye batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Aynı boşluğa bir yalancı trabzan yapıyorum. Bir de aynı boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Bakın ikisini birlikte, ikisini birlikte. Evet, şimdi bakın yine aynı şekilde iki tane atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Evet, battım. Bir yalancı trabzan. Hemen arkasından bir de ikili trabzan yapıyorum. Böyle sıra sonuna kadar geleceğim. Yani modelim bundan ibaret. Yukarıya çıkışı da göstereceğim size zaten. Böyle bakın bir sık iğne, bir yalancı trabzan, bir tane de ikili trabzan ekliyorum. Böyle sıra sonuna kadar geleceğim. Şimdi sıra sonuna geldiğimde eğer tam 19 sık iğneniz olursa 1, 2, 3. boşluğunuz kalacak. Bu sonuncu sık iğneniz zaten. Oraya hemen batıyoruz. Bu sefer model kurmayacağız. Sadece bir tane sık iğne yapacağız. Sıra sonlarını böyle yapacağız. Bir zincir çekip döndürüyorum. Bakın hemen ilk sık iğnenin olduğu yere, ilk boşluğa karşıma gelen bir sık iğne, bir ikili trabzan, bir de pardon yalancı <laughs> trabzan, ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. boşluk. Bakın hep sık iğnelerin aslında üstüne denk getiriyoruz. Hep sık iğnenin üstüne model kuruyoruz gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde ilerliyoruz. Dediğim gibi çok basit ve kolay üreyip hemen yukarılara sizi ulaştıracak bir model bu. Kısa sürede de bitirebiliyorsunuz. Cüzdan olarak gerçekten çok kullanışlı. Ben böyle yaptığım şeyleri hediye etmeyi de çok seviyorum. Ve çok tatlı bir hediye oluyor. Böyle gidiyorum bakın hemen bir yalancı trabzan, bir de ikili trabzan şeklinde ilerliyorum.
Yine sıra sonuna kadar geldim bakın. 1, 2, 3. kaldı. O zaten sonuncu sık iğnem. Oraya bir sık iğne yapıp zincir atıp dönüyorum. Ve bu şekilde ilerleyeceğim. 30 sıra yapmış olmak benim için yeterli. 30 sıra yapıp geliyorum. Şimdi 30'u tamamladım bakın. Aslında çantamız bitti. Sadece birleştirmesi kaldı. Bu 30'u nasıl sayıyorum? Böyle bakın şu çizgilerden sayabilirsiniz 30'u bu şekilde. Şimdi ben tabii Barbie çantası dedik. <laughs> O yüzden pembe ip seçtim. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bunu istediğimiz ayarda katlıyoruz. Bu şekilde. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. İsterseniz kapağı büyük olsun, uzun olsun derseniz biraz daha örüp bir iki sırası daha örüp yapabilirsiniz. Ama benim için bu yeterli olacak. Ben videoyu çektim sanmıştım ama <laughs> video kaydolmamış. O yüzden söküp tekrar sizin için burayı yapıyorum. Şimdi bakın karşılıklı gelen her boşluğa birer sık iğne yapıyorum aslında. Bakın geçirdim arka taraftan da. Herhangi bir sayısı yok. Rastgele yapabilirsiniz. Zaten fazla olursa sizi örgü uyaracaktır. Bu şekilde bakın böyle başa kadar geleceğiz. Karşılıklı olan yerlere her bir ilmekten geçip sık iğne yapıyorum. Çok yakıştı bu pembe de çok güzel oldu. Diğer pembe de öyleydi. Bakın kapak kısmına geldim. Aslında her bir sıraya bir sık iğne gibi de düşünebilirsiniz. Boşluklar tamamen yaptığınız sıralara denk geliyor. Köşelerde ben 2 tane yaptım her birine. Evet, tamamladım. Geldim şimdi baştan sona kadar. Bakın kapağı da kapatıyorum. Gerçekten çok şirin oldu. Çıt çıt yapabilirsiniz. Şöyle gösterdiğim yerlere. İsterseniz fermuar da yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Bakın iki pembe de gerçekten çok tatlı oldu. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek olursanız da ayrıca çok mutlu olurum. Hepinize kolay gelsin.